Başakşehir İbn-i Haldun Üniversitesi Kapalı Spor Salonu'na doğru yolculuğumuz başladı. Spor iyidir. Futbol, tabii futbol oynamaya gidiyoruz. Spor tercihleri değişebilir. Benim çocukluğumdan beri oynadığım ve en iyi oynadığımı düşündüğüm spor futbol olduğu için ben futbol oynamaya gidiyorum. Futbol oynamaktan ve izlemekten keyif alırım ama özellikle oynamaktan keyif alırım. Motordan sonraki en eğlenceli ikinci aktivitemin halısaha maçı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kırmızı, kırmızı ışıkta durmuyor arkadaşlar. İyiymiş. Biz duralım, biz kurallarımıza uyalım. Her yer fazlaca güneş alıyor. Böyle güneşli havalarda yolculuk yapmak eğlenceli olabildiği kadar zor da olabiliyor. Özellikle kapalı kask ile sürmek gerektiği için bu sefer boğucu olabiliyor. Ama mesela şimdi kapatacağım kaskımı ve mecburum bunu yapmaya. Çünkü hızlı giderken özellikle küçük taşlar çarpabiliyor, böcek çarpabiliyor, sinek çarpabiliyor. Bununla beraber rüzgar da rahatsız ediyor ve beraberinde tehlikeli durumlar ortaya çıkıyor. O yüzden yapmamız gereken en önemli şey tabii ki kaskımızı kapatmak ve böyle sürmek. Dediğim gibi bu bir mecburiyet, bu bir tercih değil arkadaşlar. Kask takarak, kaskımızın camını kapatarak yolculuk yapmak zorundayız. Bu yasak olup olmaması ile ilgili değil. Eğer canınızı birazcık seviyorsanız, sevdiğiniz insanların üzülmesini istemiyorsanız kasklarınızı takın, Vizörlerinizi de mümkün olduğu mertebede kapatın arkadaşlar. Çünkü gerçekten ama gerçekten vizörü açık hız yapmak çok çok tehlikeli. Ben bugün eldivenlerimi almayı unuttum. Kendimden özür diliyorum. Bugün kafam biraz dolu, biraz karışık. O yüzden bir şeyleri unutuyorum. Bugünlük böyle. Dışarıda epey rüzgar var. Umarım bu rüzgar mikrofona değmiyordur. Bu ses kayıt olayını artık çözmem gerektiğini düşünüyorum. Mikrofondan yana sıkıntı yok. Ama ses kayıt cihazı olarak bir şey kullanmam lazım. Bunun için ekstra bir küçük minik bir alet olsaydı çok iyi olurdu. Genelde ses kayıt cihazlarının büyük olduğunu görüyorum. Ama benim ses kaydı yapmam gerekiyor. Ve ses kaydını GoPro'nun içinden yapamıyorum. GoPro mikrofon adaptörü istiyor ve ekstra bir adaptör daha istiyor. Bu bana çok saçma geliyor. Bunu yapmak istemiyorum açıkçası. Yani bu GoPro'nun üreticileri bu saçmalığı ne zaman aşarlarsa çağ atlayacaklar. Bunu da bilmeleri gerekiyor. Biz motovloggerları hiç düşünmüyorlar. D J I bu sefer bir adım öne geçiyor. D J I'de de bir takım çözümler yakalamak gerekiyor. Ama GoPro'dan daha kolay olduğu kesin. Ben de inatla adaptör çözümüne gitmiyorum. Çünkü çok saçma. Yok Ulanzi aparatını al. Yok uyumlu bir mikrofon daha al. Olur ya. Olur. Bir de küçük şeyler de değil bunlar. Hani kaskın her yerine bir şeyler monte ediyorsun bu sefer ve kafanda büyük bir ağırlıkla yolculuk yapıyorsun. E bu da yanlış. E zaten GoPro var, üstüne bir de Ulanzi'nin bilmem ne aparatını. Mikrofon e, ekstra uyumlu olacak, ekstra mikrofona para vereceksin. Kameranın kendisi zaten ağır. Yanına bir de ekstra aparatlar olur. Başka? Yani böyle çekim yapmak mümkün değil. Dolayısıyla bu rüzgar işine çözüm bulunsun. Yani başka bir yol bulmak zorundalar. Arkadaki araba ne kadar çok ses çıkardı öyle.
Yolu fazla daraltıyorsun arkadaşım. Allah Allah ya. Gel kaldırıma çık. E, yolun karşında yani, niye sağa yanaşıyorsun bu kadar? Yani sağdan motorcular geçiyor. E sen de bunu çok iyi biliyorsun. Birçoğunuz çok iyi biliyorsunuz. Araba süren arkadaşlar, sağ, sağınıza dikkat edin. Kimse sizden ekstra bir şey istemiyor. Bizi ezmeyin yeter. Yani sağa yanaşıp da yolunuzdan çıkıp bak, e, gerçekten ekstra bir şey istemiyoruz. Yolunuzdan çıkıp, şeridinizden çıkıp emniyet şeridine doğru kayarak sürmeyin şu araçlarınızı. Bu zaten yapmanız gereken şey. Bunu bir de ben hatırlatmış olayım. Tehlikeli yani, niye? Bunu yapmanız için hiçbir sebep yok. E biz size bir kötülük de yapmadık. E solunuzdan geçsek daha çok zorunuza gider. E biz sağınızdan geçebiliriz. Bu kadar. Abla otobüs bekliyor. Sıkılmış. Hatta gidiyor. O kadar sıkılmış ki dayanamadı gitti. Haklı olarak. Şurada bir kestirme yol vardı. Oraya çıkabilir miyiz? Çıkabiliriz aslında. Şurada biraz sonra karşılaşacağım bir kestirme yol vardı. Evet, sanırım burası Anadolu'nun her yanındaki yollardan birisi. Ne yaptı bu taksiciler şimdi, ben anlamadım. Selamlaştı mı? Böyle selamlaşma mı olur agalar?
Hadi burada navigasyona uygun gidelim. Bana diyor ki buradan sağa dön. Şuradan aşağı geçince dön diyor ama yol kapalı sevgili navigasyon kardeşim. Açık yol mu gördün orada? on kilometremiz artmaz diye umut ediyorum. on bir oldu. Neyse. Bir kilometreden zarar gelmez. Geziyoruz. Rüzgar da sağlam çarpıyor. Bölgeyi hatırlayalım. Altınbaş Üniversitesi'nin oradayız. Rüzgar kontrolünü de buralarda yapalım. Bir bakalım nasılmış. Mikrofon. Aslında mikrofonum iyi kaydediyor da ben bir ara bir ses operatörü değişikliği yaptım. Yani mikrofonu değiştirdim. Mikrofon ucundaki bir şeyi değiştirdim. O yüzden biraz şüpheleniyorum. Umarım iyidir. Motosiklet kullanırken ayna kullanımının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha yineleyelim. Aynalarımızı çok sık kontrol etmeliyiz. Hastalık derecesinde takıntılı bir şekilde kontrol etmeliyiz. Neden derseniz her an, her saniye arkamızdaki görüntü değişiyor. Ve bu değişen görüntü bize zararlı bir konuma da gelebiliyor. O yüzden kendimizi tehlikelerden korumak için aynalarımızı sürekli kontrol etmek zorundayız. Ne zaman kontrol etmeyelim? Yüksek hızlarda giderken eğer şerit değiştirmeyeceksek kontrol etmeyelim. Yüksek hızlarda giderken ayna kontrolüne çok gerek kalmıyor. Eğer şerit değiştirecekseniz sadece ayna kontrolü yapmanız gerekebilir. Bunun dışında eğer şehir içi trafikteyseniz ve sağa sola dönüşleriniz çoksa o zaman kesinlikle her saniye ayna kontrolü yapmakta fayda var. Özellikle de bir hamle yapacaksanız mutlaka ayna kontrolü yapmalısınız. Mesela ben şimdi sola döneceğim. Can kurtaran bakışı yapıyorum. Küçük kısa mesafe olduğu için ama ayna kontrolü de yapabilirdim. Can kurtaran bakışı daha garantidir. Bunu da hatırlatmış olalım. Yani can kurtaran bakışı nedir? Aynaya baktınız ama aynanın görmediği noktalar var. Kör noktalar var. Bunları görebilmek için kafanızı bir saniyeliğine şu şekilde çeviriyorsunuz ve can kurtaran bakış atmış oluyorsunuz. Böylece tehlikeli bir şey varsa onu da bertaraf etmek için pozisyonunuzu alabiliyorsunuz. O yüzden can kurtaran bakışı da ayna kadar, aynadan daha da önemlidir diyebilirim. Aslında aynasız sürüş gibi düşünmek lazım can kurtaran bakışını. Ayna yokmuş gibi davranmak deniyor buna.
Biraz tehlikeli bir giriş yaptım sanırım. Benim hatam. Mavi araba. Gerçi benim hatam değil. Mavi araba bana fazla yanaştı. Ben de biraz inat ettim. İnat etmemde bir hata olduğunu düşünüyorum. Yoksa hata mavi arabada. Beni biraz sıkıştırdı ve ben yola biraz tehlikeli girdim. Tehlikeli olduğunun da farkındayım. Bir şekilde bertaraf ettik ama edemeyebilirdik. Bu yüzden inatçı olmamakta fayda var. Her zaman söylüyorum. Trafikte inatçı olmamak daha güvenli olabilir. Sağdaki transit arkadaş mesela inatçı bir arkadaş. Israrla önüme geçmeye çalışıyor ve geçti de. Ben de yol verdim ama buna gerek var mıydı? Yok be. Yok be abicim. Buna gerek yok. No need. Hmm, çok hızlı sürüyorlar. Bak şu öndeki araçlar. Bak, bak adam makas atarak gidiyor. Ya arkadaşım. Bela mısın? Ecel misin? Azrail'in özel adamı mısın? Nesin sen ya? Ya simülasyonda yaşıyorsak arkadaşlar, böyle bela insanlar simülasyonun kişi sayısını azaltmak için yaratılmış özel, gerçekten var olmayan simülatif şeyler olabilir. Çünkü bunlar anormal şeyler. İnsanoğlunun dışında kalan anormal şeyler. Yani birilerinin sorun yaratması gerekiyor sanırım ki özel olarak simülasyonda sorun yaratan kişiler varlar. Gerçekten anormal derecede ortaya çıkan problemler var. Bunları normal insanlar yapıyor olamazlar. Yapıyor, normal insanlar yapıyorsa bu sıkıntıları, sorunları, o zaman simülasyonda değiliz. Daha büyük problemler var. Bak yavaş gidiyorum, yolumda gidiyorum. Tamam, birileri belki birazdan kornaya basarlar. Gerek var mı? Yok. Ama adam rahatsız etmek için yaratılmış. Simülasyonun ayrı bir parçası.
Motovlog çekerken aslında pek hızlanmak istemiyorum. Ama bazı noktalarda hızlanmak zorunda kalıyorum. Çünkü arkadan, önden, sağdan, soldan her yerden insanlar sıkıştırıyorlar. E, haklı oldukları noktalar da var. Çünkü hızlı gidilecek bazı yollarda yavaş sürmek tehlikeli. E, insanlar da işine gücüne gidiyorlar. Normal hızla sürecekler ama sen anormal yavaş sürüyorsun. Haliyle korna çalıyorlar, sıkıştırıyorlar. O yüzden onlar da haklı, biz de haklıyız. Yapacak bir şey yok. Birbirimize tolerans göstererek idare edeceğiz. Birkaç gündür bu motosiklette o kadar fazla yük taşıyorum ki yüz elli iki yüz kilo civarında bir yükü taşıyorum ben. üç gündür. Şu anda rahat gidiyor, ferah gidiyorum, dengemi daha rahat sağlayabiliyorum. Herhalde zorluk gördükten sonra bir şeyler değişiyor. Yani kolay olan daha kolay gelmeye başlıyor. Bende de aynı durum geçerli sanırım. Bu ağırlıklarla kaç gündür zor bir yolculuk yaptığım için şu anda bu motorun hakimiyetini daha iyi kavrayabiliyorum. Bu açıdan bakıldığında bu güzel bir gelişme. Bu da bir şeyi doğruluyor. O da ne ki? Şu. Bir insan zorlandığında, zorluklarla karşılaştığında hayatının kolay kısımları daha da kolay ya da biraz zor gelen kısımları daha da kolay gelmeye başlıyor diyebiliriz. Yokuş arttıkça devir düşüyor. Biraz deviri düşür, yükseltmek için vites düşürmek gerekiyor. Motosiklet sürmenin güzel tarafları var. Bir kere rüzgarda gidiyorsunuz, keyifli, asla kokudan dolayı mideniz bulanmıyor, kapalı bir alanda değilsiniz, havasız kalmıyorsunuz, keyifli. Araba sürmekten daha güzel ama olumsuz tarafları da var. Rüzgar çok fazla olduğu zaman sorun yaşayabiliyorsunuz, dışarıdasınız, arabanın kaputu sizsiniz. Bu cümle çok meşhur bir cümle, çok doğru bir cümle. Yani her türlü tehlikeye açıksınız. Dışarıdan size değdikleri anda yaralanma ihtimaliniz yüksek. Düşseniz, kaza yapsanız İnanılmaz derecede yaralanmalar gerçekleşebiliyor. Bu yüzden arabadan daha güvenli değil ama daha zevkli, daha eğlenceli bir sürüş konforu veriyor denebilir. Yaz aylarında özellikle veya sonbahar, ilkbahar aylarında, ama kış aylarında çok büyük problemler yaratabiliyor. Yağmurda, çamurda, karda, kışta gerçekten zor oluyor motosiklet sürmek. Üşütüyor, o da ayrı bir mesele. Ama her şeye rağmen karda, kışta bile motor sürenler olduğunu bilmek gerekiyor. Ben onlardan mıyım? Bazen sürüyorum, bazen hayır. Özellikle sağanak yağmurda asla motosiklet sürmek istemem. Sürmüş müyümdür? Evet, sürdüm. Çok tehlikeli mi? Kesinlikle çok tehlikeli. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Yağmurlu havalarda, ıslak nemli havalarda, yerlerin ıslak olabileceği havaları kastediyorum, motosiklet sürmemekte fayda var. Eğer zincir takıyorsanız ayrı veya kış lastiği, özellikle tam kış lastiği takmışsanız, dört mevsim olanları kastetmiyorum, o zaman kesinlikle sürebilirsiniz. Yağmurdan da sudan da korunabiliyorsanız bir şekilde sorun yok. Ama siz yazlık dört mevsim lastiklerle özellikle yağmurlu havalarda sürmeye çalışıyorsanız çok dikkatli olmak zorundasınız. Çünkü lastiklerin kayma ihtimali çok yüksek. Su performansı iyi olan dört mevsim lastikler de var. Ama nereye kadar? Yani her halükarda tehlikeli. Kış lastiği de ise suya, çamura, kara karşı sizi yeterince korumayacaktır arkadaşlar. En güvenlisini sorarsanız en güvenlisi yazın farklı yaz lastiği, kışın farklı kış lastiği kullanmanızı tavsiye ederim. En güvenlisi budur arkadaşlar. Dört mevsim sadece günü kurtarır. Dört mevsimde kullanılabilen lastikler sizi idare eder ama en ideal lastikler değildir. Bunu unutmayın. Motosiklet sürerken sizin de sırtınız veya beliniz ağrıyor mu? Özellikle motor süren arkadaşlara soruyorum. Eğer varsa böyle sorunlarınız ve bunları nasıl aşıyorsunuz bilmiyorum ama e, bana yorum atarsanız sevinirim. Yani ben de bu konuyu aşmak istiyorum artık. Özellikle sırtım ağrıyor. Bel ağrısı biraz daha az gerçekleşen bir şey benim açımdan. Ama sırt ağrısını çok yaşıyorum. Oturuş pozisyonunun farklı olmasından demeyin. Her pozisyonu denedim arkadaşlar. Öne eğiliyorum olmuyor, geriye eğiliyorum, yaslanıyorum olmuyor, dik durmaya çalışıyorum olmuyor. Sırt ağrımdan kurtulamıyorum. Bilenler lütfen yorum atsınlar. Çünkü muzdarip olduğum konulardan bir tanesi bu.
Bu arada yolun ne kadar boş olduğunun farkında mısınız? Boş ve akıcı bir yol. Yani ulaşım, ulaşım derken yerleşim yerlerine uzak olmasından sanırım. Sadece İbn-i Haldun Üniversitesi için yapılmış yollar bile olabilir bu yollar. E bu ne kadar mantıklı? Yani sadece üniversite için bu kadar yol temiz, tertemiz. Ha tabii olsun bak, olmasın demiyorum. Bu arada tabii güzel bir hizmet, neden olmasın? Ben o anlamda söylemiyorum. O kadar yapılması gereken yol varken onları yapmayıp sadece bunların yapılması benim biraz zoruma gidiyor. Yoksa bozuk yolları yapsınlar, bu yolu da yapsınlar canım. Üniversiteye neden düzgün yol gitmesin? Söylediğim şey bu anlamda söylemedim. Hatta tek bir evin olduğu bir köye bile kesinlikle ve kesinlikle bak o kadar dürüst davranmam gerekiyorsa oraya bile bence böyle bir yol gitmeli. Hizmet sonuçta. Ama öncelikler diye bir şey var. Öncelikler. Ana yollar, ara yollar, insanların yaşadığı yerler. Buralar tabii ki önceliklerimiz. Önce buraları bir halledin. Sonra bu özel kurumlara veya küçük yerlere o yolları yetiştirin. Küçük yerlere yol gitmesin demiyorum. Bakın tekrar söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Aciliyetler önce çözülür. Sonra aralara yönelirsin. İbn-i Haldun Üniversitesi'nin kampüsünün bir bölümündeyim. Şurada bir halısaha görünüyor. Muhtemelen maç yapacağımız yer burası. İbn-i Haldun Üniversitesi'nin logosu. Evet, burasıydı. Hatırlıyorum. Ben de buradan gelmiştim. Şuradan bir giriş yapacağımız için şu kaskımızı bir açalım. Kolay gelsin. Halısaha maçımız var altı yedi.
Kimlik alabilir miyim sizden?
Tabii. Ama motordan inmem lazım.
Kimliği çıkışta alıyorsunuz.
Çıkışta mı alacağım?
Evet, kimliği mi bekliyorsunuz?
Niye söylemiyorsun ya?
Ben biliyorsun dedim.
Ne bileyim, ilk defa geliyorum.
Sen yeri biliyor musun yoksa?
Kart vermiyor musun?
Yok, kart vermiyor. Sadece kimlik alıyoruz. Çıkışta kimlikleri veririz.
Sen neresi arkada herhalde.
Aha, hemen ara...
Halı saha gördüm ben.
Aynen. Araç şu tarafa çekerse binanın arkasında da.
Tamam. Üniversitede zamanında kimlikleri alıp kart veriyorlardı.
Yok, burada şimdi kart olmadığı için arkadaşlar çok uğraşıyoruz o yüzden.
Hı hı. Tamam. Hadi kolay gelsin. Kart vermediler. Zamanında bize kart veriyorlardı bu işlerle ilgili. Arabayı nereye park edelim? Arabayı, aracı. Motorumuzu şuraya bir yere park etmemiz lazım. Biz şuraya park edelim ki arabalar da park edebilsinler. Kaydımızı sonlandıralım bence.